Evet sevgili takipçilerim, aslında e, ben sizinle bunu paylaşmak istiyorum, bu işler nasıl oluyor diye. Sizinle birazcık sohbet etmek istedim. Bunu da yayınlamak istiyorum. Şimdi ben iki bin yirmi bir senesi için bu açılımımı yapıyorum. Bu açılımımı yapmadan önce çeşitli dualar okuyorum. Bu duaların yanında Allah'a karşı uzun ayetler olan dualar var. Bunları okumak durumundayım. Bu tarot destelerim şu an deste kutumun içinde. Bu özel bir kutu. Ee, bu özel kutunun içinde şu an tarot deste, destelerim, yani yarın bakacağım iki bin yirmi bir senesindeki açılımlarımı gerçekleştirmek üzere kart destelerim olan Klim Tarot ve Melek desteleri kartları. Bunlar melek destesi. Burada Klim Tarot ve içerisinde de şöyle küçük küçük, küçük küçük, bakın şöyle içeride, şöyle alt tarafta da göstereyim. E, sabunlar var. Bunlar e, kartların arınmasını istediğim için koyduğum küçük sabunlar ve e, bu akşam bunların, bu kartlarımın ruhlarını dinlendireceğim. Tüm burçların açılımı için güzel bir açılım yapmak istiyorum bayanlara ve erkeklere. Ee, bir yardım destesi de olabilir. Bir tesbih, dua, tes, bunun, bundan, bunlardan sonra da e, çekmekle yükümlü, çekmekle demeyeyim, yapmakla yükümlü olduğum bir tesbih zamanım var. Ee, bu melekleri çağırmak için, kartlarımı yüklenmeleri için. Ve en ortadaki şu palyaço objesini de görüyorsunuz içeride. Bu da masamda olacak. Ve e, sunum anındaki objeler, hani e, bir obje seçin diyorlar ya. Bendeki tek obje bu olacak ve ben e, bu obje üzerine dualardaki, masadaki dualar bu objenin üzerinde olacak ve kartları yönlendirmesi için e, masaya koyacağım obje. Bunu da tabii duayla desteklenecek. Bu taşım özel bir taş. Üzerinde Allah imaresi olan ve benim her sunumumda masamda bulundurduğum, benim için çok kutsal sayılan kristal diye adlandırılıyor. Yani normal kristal kuvars taşlar var. Ve benim de kuvars taşım. Ben bunu bir e, seyahat esnasında bir yerde buldum ve bunu almak istedim. Kim olsa da alırdı. E, bu da benim kristalim arkadaşlar. Tanıştırayım. Öyle e, amatistler ya da akikler, turkuazlar, yakutlar, sedefler, inciler olmamakla birlikte. Bu da benim kristalim. Bu güneşi simgeleyen taşım.
Ee, bu bayan döllenmesi için. Bu tabii ki yeni ayı simgeleyen bir taştı ve ben bunu yeni ay olarak, yenilenmek olarak betimledim. Ve bu da, pardon, bu kadın döl, kadın döllenmesi, bu da erkek döllenmesi, çok özür dilerim. Ee, erkekleri simgelediğim taşım ve kadınlara, kadın yumurtalıklarına, kadımı, kadını, e, ah videom dönmüş, pardon, kadını simgeleyen taşım. Böyle bu akşam e, böyle iki bin yirmi bir senesi içerisinde çalışacağım bu kart destemle nasıl çalışacağımı, neler, hangi yolları izlemem gerektiği hususunda bir tane de tabii iletişimi ve etkileşimi simgelemek için, e, ruhun huzur bulması için, auranın ve çakralarımın açık olması için masamda bir tane mum yaktım. Bu mumu iki ya da üç tane de yakabilirsiniz masaya. Hani böyle tarot açmak isteyen genç arkadaşlarımız vardır ya da tarota e, merak salan, tarotla uğraşmak isteyen arkadaşlarım vardır. O, e, tarotun da bir kuralı var ve kurallarına göre oynamak gerekiyor. Ah, bu şekilde bir dua sistemiyle giriş yapıyorsunuz. Kartlarınızı ilk önce ruhlarını ve elektriğini boşaltmak için böyle bir çalışmadan sonra tekrar sunumunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim de çalışmam bu şekilde. Bakalım iki bin yirmi bir senesi içinde her şeyin çok güzel olması için, her şeyin olumlu ya da doğruları görmek için, doğruları göstermek için, doğruları iletebilmem için, insanlara yardımcı olmam için meleklerden yardım diliyorum ve bunun için ben bu akşam bir duada bulunacağım. Umarım Yüce Rabbim bu haberleri etkinleştirip benim sunum yapmam için bana bu aracılığı layık görür ve ben size size layıkıyla sunmaya çalışırım. Takibiniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar varsa YouTube kanalımda lütfen bana abone olsunlar arkadaşlar. Böyle benim açılım sistemim dualar ve ibadetler üzerine bir açılım olduğu için ve Allah'a da çok dua ediyorum size yardımcı olmak için. Siz de bana abone ve yorum yaparsanız ve videolarımı izlerseniz siz de bana bir şekilde destek olmuş olursunuz. Bu şekilde herkes çarkını döndürmüş olur.
Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu akşam ben böyle dua ve niyazda bulunacağım. Umarım da, umarım Allah kabul eder. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.